Merhaba, uinvest Gen T R tarafından hazırladığımız ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzda uinvest yatırım fırsatlarına göz atacağız. Siteye giriş yaptıktan sonra soldaki menüde Assets Management linkine tıklıyoruz ve karşımıza yatırım projeleri çıkıyor. Tabloya baktığımız zaman ilk sütun proje adı, ikinci sütun hisse bedeli, üçüncü sütun aylık kazanç, dördüncü sütun kaç tane hisse kaldı ve beşinci sütun hissenin durumuyla alakalı bilgiyi gösteriyor. Şimdi Soy Food Processing Project yani soya işleme projesini incelemek istiyorum sizlerle. Projenin bedeli iki bin beş yüz doksan iki dolar. Aylık kazanç üç yüz altmış dolar. iki bin altı yüz bölü üç yüz altmış dediğimiz zaman yedi ay civarında paranızı ikiye katlama fırsatı veriyor. dokuz tane de hisse kaldığını görüyoruz. Peki burada solda ve sağdaki sütunlar ne ifade ediyor? Who wants to buy shares diyor. Yani hisse almak isteyenler. Sağ sütun ise hisse satmak isteyenler. Bedelimiz iki bin beş yüz doksan iki dolardı. Gördüğünüz gibi buradaki kişiler bu hisseyi daha düşük fiyatla almayı ümit eden, almak isteyen kişiler. Buradakiler ise hissenin daha yükseleceğini varsayan, hisseyi daha yüksek fiyata satmak isteyen kişiler. Örneğin bu hisse iki bin beş yüz doksan, iki bin beş yüz doksan iki dolardan iki bin sekiz yüz dolara çıktı. iki bin sekiz yüz dolara çıktığında otomatik olarak buradaki kişiler hisselerini sata-, satacaklardır. Yine aynı şekilde hissenin be-, bedeli iki bin üç yüz dolara düşerse buradaki kişiler bu hisseyi alabileceklerdir. Eğer siz ben, e, düşmesini çıkmasını bekleyemem, hemen almak istiyorum diyorsanız Invest Now butonuna tıklar, almak istediğiniz sayıyı girersiniz ve Buy deyip hisselerinizi alırsınız. Biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Info'ya tıkladım. Bizi projemizin detaylarına götürdü. Çok yeni bir proje, soya projesi. Uganda'da bir proje. Buraya girmişken hemen şu yenilikten de bahsetmek istiyorum. Uinvest sadece yatırımlara ortak olun demiyor. Eğer sizin de bir yatırım istediğiniz bir proje varsa veya etrafınızda yatırım isteyen bir proje varsa onu bize gönderin, inceleyelim, hesaplamalarını yapalım ve uygunsa sitemizde yayınlayalım diyor. Bunun size nasıl bir artısı olacak? Elbette ki çok çok büyük bir artısı olacak, çok büyük bir ek gelir avantajı. Siz her satılan hisseden yine pay alıyorsunuz, kazançlardan pay alıyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir fırsat sunuyor. Bu da öyle bir proje. Yani Uinvest'in kendi bulduğu proje değil, Uinvest'in ortaklarının yani şahısların bulduğu bir projedir bu. Uganda'da bir proje. Gördüğünüz gibi burada fotoğraflara, burada projeyle ilgili haberlere ulaşabiliyoruz. Aşağıda E, on yedi Eylül'de başladığını görüyoruz. Kampala'da, Uganda'da yani işin tanımı, kaç yıldır işte oldukları, ne kadar ihtiyacı oldukları, bir milyon dolara ihtiyaçları varmış. Aylık yüz seksen bin dolar kazanç elde ediyorlarmış, edeceklermiş. Yatırım periyodu beş yıl. Yani ben hisseyi aldığım zaman o hisse bana beş yıl boyunca kazanç getirecek demektir bu. Investment period bunu ifade eder. Yani beş yıl Uinvest'le im-, anlaşma imzaladılar. Ve bu anlaşma on yedi Eylül'de başladı. Yani bir ay daha olmadı. Burada neye ihtiyaçları olduğu, kaç tane elemanlarının olduğu, personellerinin olduğu, yine burada işle alakalı araç gereçler, makineler, yapılar gibi. Ayrıca burada işle alakalı bilgi, soyanın Uganda'da çok önemli bir yeri olduğunu vesaireyi anlatıyor. Altında kendi şirketleri hakkında bilgi veriyor. Mesela burada diyor ki iki bin yedinin Mayıs'ında kurulduk diyor. Ve yine işte şirketle alakalı bilgiler veriyor. Bu iki bin dolarda başladı hatırladığım kadarıyla. Şu anda gördüğünüz gibi iki bin beş yüz doksan iki dolara çıkmış durumda hissenin bedeli. Bu şekilde öncelikle bu proje geldi. Anlaşma yapıldı ve hisseler satışa çıktı. Hisseler satışa çıktıktan sonra ve tüm hisseler satıldıktan sonra Uinvest yetkilileri Uganda'ya gidip bizzat yerinde inceledi. Fizibilitesi artık, e, yine orada hesaplamaları, tabii ki sonuçta bir milyon dolarlık bir yatırım söz konusu. İşin maddi boyutu. E, gidip yerinde incelendi. Bu iş güvenli midir? Gerçek midir? Bunlar incelendi ve sonunda, e, iş başladı ve ilk kazançlarını da getirecek. Bu işimiz böyleydi. Benim anlatmak istediğim bu videoda gerçekten Uinvest'te güzel işlere ortak olabilirsiniz. Hisselerini satın alabilirsiniz ve aylık düzenli kazançlara sahip olabilirsiniz. Günlük bir kazanç yok. Evet, iki üç ayda ikiye katlamayı da vaat etmiyor ama altı yedi ayda ikiye katlayabilirsiniz. Gerçekten ve ayrıca aylık kazançlarınızla tekrar hisse alarak tatmin edecek, sizi tatmin edecek bir kazanca ulaşıp ondan sonra çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Karar sizin. Gördüğünüz gibi burada birçok firma var, birçok proje var. Örneğin alkol üreten bir firma galiba alkol paketlemesi yapıyordu. Şişeleme yapıyordu. Yine soyadan bahsetmiştik. Biraz daha aşağı indirelim. Bakalım neler var.
Otel var gördüğünüz gibi. Motor fabrikası var. Demir fabrikası var. Yine bir otel. Yine burada Identification teknoloji. Bu e, çiplerle alakalı, kimlikle alakalı teknolojilerle uğraşıyor. Bu projeyi de yakından inceliyorum. Burada yine paketleme ile alakalı. Çikolata fabrikası. Yine yiyeceklerle alakalı var. Çok çeşitli gerçekten projeler var. Burada da işte artık bitmişleri gördük. Yine Houseboat denilen bu yüzen evler, Kanada'da bu proje. dört yüz yirmi dolar hisse, aylık kırk dolar getirisi var. Spor kompleksi var. Restoran var. Kimya laboratuvarı var. Yani çok çeşitli işler var. Burada siz aylık getiriyle hissenin bedelini böldüğünüz zaman zaten sizin kaç, ne kadar da amorti edeceğinizi ortaya çıkıyor. Ona göre işlerinizi seçebilirsiniz. on bir dolardan üç bin dört bin dolara kadar gördüğünüz gibi hisseler var. Yani benim param az, buradan bir şey elde edemem demeyin. Az da olsa kazançlarınızı arttırabilirsiniz zamanla. Uinvest yatırım fırsatlarına göz attık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Diğer bir videoda görüşmek üzere.